Arkadaşlar, bilmem ile bilmeye çekilişine hepiniz hoş geldiniz. Hemen vakit kaybetmeden yirmi beş kullanıcımızın arasında birini belirleyeceğiz. Hatta beş kişi belirleyeceğiz ve birlikte V S atabileceğiz. Hemen başlayalım. Brawl Stars'ta bu arada. Brawl Stars. Hemen başlayalım. Bulem mi Sena mı? Sena. Sena çıktı. Hemen Sena'yı siliyoruz buradan. Ne yapıyoruz? Şuradan Sena'mızı siliyoruz. Sena'yı önce bir bulalım. Sena, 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 Sena. Sena'yı bulduk. Sena'yı çıkardık. Tekrar devam ediyoruz. Kaldı yirmi dört. Canan mı Bayram mı? Canan mı Bayram mı? Canan'da kaldı. Hemen maalesef Canan'ımızı kapatıyoruz. Pardon, şuradan. Canan'ı da sildik. Devam ediyoruz. İsimler gittikçe heyecan daha da artacak gibime geliyor ama bakalım. Siz heyecanlı mısınız? Yorumlara yazın. Hira mı Bayram mı? Bak Bayram ikidir kurtarıyor. Hira çıktı. Şuradan Hira'mızı da sildik. Kaldı yirmi bir mi? yirmi bir veya yirmi iki. Kim çıkıyor? Eylül, Meral. Meral mi Leyla mı? Meral mi Leyla mı? Meral çıktı. Meral'i de çıkarıyoruz. Bu arada hep kızlar çıkıyor. Kızlar. Ne yapacağız? Biraz da erkek çıksın değil mi? Hadi basalım. Duru. Lale mi? Bayram mı? Ya bu Bayram var ya, çok şanslı herhalde. Lale çıktı. Lale'yi de siliyoruz. Lale şansına küs. Devam edelim. Tekrar çalıştıralım. Evet arkadaşlar, bayağı azaldı kişiler. Bakalım sonra. Bak bu sefer yine Bayram'ı teğet geçti. Berrak mı? Irmak mı? Aa, Irmak gitti. Irmak gitti. Irmak gitti. Hemen ırmağımızı da çıkarıyoruz buradan. Neredeymiş ırmak? Buradaymış. Hemen çıkardık. Tekrar devam ediyoruz. Yoksa biz Dicle'yi mi çıkardık? Dur bakalım.
Buğlem, Hakan, Hakan, Hakan. Hakan da gitti. Şuradan Hakan'ı da sildik. Hakan'ı silemiyoruz. Hakan nerede? Ha, buradaymış. Hakan'ı sildik. Devam ediyoruz. Koçero, Kemal, Eylül mü, Adile mi? Eylül mü, Adile mi? Eylül. Eylül gitti maalesef. Hemen Eylül'ümüzü de silelim buradan. Eylül'cüm şansına küs. Bir dahaki sefere. Devam. Bu arada arkadaşlar biz demin Dicle'yi sildik. Dicle'yi bir dahaki sefere iki tane yazacağız. Bilginiz olsun. Bakalım hangi şanssız arkadaşımız gidecek bu sefer. Nefes mi, Duru mu? Nefes mi, Duru mu? Ve Duru gitti. Duru maalesef şansına küs de. Hemen Duru'yu da buradan silelim. Devam edelim. Arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazın. Tekrar çekiliş yapacağız. Hiç merak etmeyin. Ve Hale mi Berrak mı? Hale mi Berrak mı? Hale gitti. Hemen Hale'mizi de çıkaralım buradan. Halecim şansına küs diyelim. Tekrar devam edelim. Bayram, Lale, Berrak, Berrak mı Ramazan mı? Berrak mı Ramazan mı? Ramazan gitti. Berrak çok şanslı. Ramazan'ı silelim. Sildik. Devam ediyoruz. Bu arada Ramazan bendim. Ben çıktım arkadaşlar maalesef. Ama sizin mutluluğunuz daha önemli. Devam ediyoruz. Lale, Bayram. Lale'yi de çıkaracağız. Lale'cim sen de şansına küs canım. Tekrar devam ediyoruz. Ve sadece on üç ismimiz kaldı. sekiz tanesini çıkaracağız. beş şanslı isimle devam edeceğiz. Buğlem, Nefes. Bu sefer Bayram kurtulamayacak bence. Ve bu sefer kurtulamadı. Bayramcığım sana da güle güle. Ramazan olur da bayram gitmez mi? Bayram da gitti. Pardon şuradan. Geldim arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Buğlem, Nefes, Berrak mı Koçera mı? Berrak mı Koçera mı? Berrak mı Koçera mı? Berrak da gitti maalesef. Hemen Berrak'ımızı da silelim buradan. Berrak silindi mi? Yok.
Düzenlemek diyelim. Berrak. Berrak'ı sildik. Tamam diyelim. Tekrar çark çevirmeye devam. Bakalım şanssız kişi kim olacak şimdi? Bilge, Bilge, Bilge de gitti. Bilge, seni kendi üstün bilgeliğinle baş başa bırakıyorum ve maalesef siliyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Kaç isim kaldı arkadaşlar? Ben buradan göremiyorum fazla. Aleyna'yı geçti. Gamze'yi geçti. Nisa mı Buğlem mi? Nisa mı Buğlem mi? Nisa mı Buğlem mi? Buğlem mi? Nisa mı? Nisa gitti. Nisa'yı da çıkartıyoruz. Nisa'yı da çıkardık. Tamam dedik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kaldı. dört isim daha çıkacak. Kalan beş isimle ne yapacağız? Brawl Stars'a ekleyeceğiz. Aferin, bildiniz. Aleyna. Aleyna mı Gamze mi? Aleyna mı Gamze mi? Aleyna gitti. Aleyna'mızı da silelim buradan. Aleyna'cığım kendine iyi bak. Görüşmek üzere başka bir çarkta. Son üç kişi daha gidecek. Kalan beş kişiyle Brawl Stars'a devam. Gamze, Buğlem, Nefes. Bence Koçero gidecek. Koçero. Kemal Sunal'dan esinlenmiş herhalde isim. Koçero. Ve Koçero gitti. Koçero'yu da buradan çıkardık. Ve son iki. Ne yapalım? Basalım. Devam. Son iki kişi. Şanssız son iki kişi. Kemal, Adile, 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 Adile gitti maalesef. Adile'yi de sildik. Ve son. Hemen basalım. Bastık. Son şanssız kişi kim? Hemen bakıyoruz. Nefes geçti. Kemal'i geçti. Ayşen mi acaba Ece mi? Ayşen mi Ece mi? Ayşen mi Ece mi? Ve Ece gitti. Arkadaşlar kalan herkesi tebrik ederim. Ece miydi? Giden Ece'ydi değil mi? Ece'yi sildik. Arkadaşlar kalan herkesi tebrik ederim. Kalan beş kişiyle yolumuza devam edeceğiz. Yorumlara herkes isimlerini yazsın. Ee, çok yorum olursa bugün iki saat sonra bir çekiliş daha yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu arada arkadaşlar bu beş kişinin içerisinde hatta iki, dört, altı, sekiz bu karşınızda duran on kişinin içerisinde isminiz varsa diyeceğim ama hepsi zaten ikişer tane yazılmış değil mi? Ayşen Ayşen, Kemal Kemal, Nefes Nefes, Buğlem Buğlem, Gamze Gamze. Gamze. Az kaldığımız için çark bu şekilde yapmış. Bu beş kişinin içinde ismi olanlar da yorumlara yazsın. Yorumlarda isimleri görenlere tekrar çarkı çevirme çekilişi yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada Brawl Stars Q R kodunuzu yazmayı unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone olmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.